Merhaba, ben Okhan Şendur. Bugün sizlere Lohman Brown tavuklarınızdan daha fazla yumurta almanın 7 etkili yolunu anlatacağım. Bu tavuklar, o muhteşem altın rengi yumurtalarıyla ünlüdür ve doğru bakım ile üretimlerini artırabilirsiniz. Ama dürüst olalım, kim daha fazla yumurta istemez ki? Daha fazla yumurta, daha fazla kazanç ve daha fazla mutluluk demektir. Sanki bir tavuk sürüsü yönetmek yeterince zor değilmiş gibi, bir de yumurta üretimi düşük olduğunda insanın canı sıkılıyor. Bu durum, çiftçilerin en büyük kabuslarından biridir. Endişelenmeyin, size yardımcı olmak için buradayım. Lohman Brown tavuklarınızın yumurta üretimini artırmak için bazı basit ama etkili ipuçları paylaşacağım. Bu tavuklardan en iyi şekilde nasıl yararlanacağınızı ve yumurta sepetinizi nasıl dolduracağınızı göstereceğim. Hazırsanız hemen başlayalım. Bu ipuçları sayesinde tavuklarınızın potansiyelini en üst düzeye çıkaracak ve her gün daha fazla yumurta toplayacaksınız. Kaliteli yem, kaliteli yumurta demektir. Protein, kalsiyum ve vitaminler olmazsa olmazdır. Yoksa tavuklarınız da, yumurtaları da istediğiniz gibi olmaz. Kim sıkışık ve kirli bir yerde yaşamak ister ki? Tavuklarınız da istemez. Aydınlık, havadar ve temiz bir kümes, mutlu ve sağlıklı tavuklar demektir. Tavuklarınızın rahatça dolaşabileceği, temiz su ve yem bulabileceği bir ortam sağlamak, onların refahı için çok önemlidir. Stresli bir tavuk, yumurtlamayan bir tavuktur. Sakin ve rahat bir ortam yaratın. Unutmayın, mutlu tavuk, bol yumurta demektir. Bir şef hasta tavuklarla çalışmaz. Düzenli veteriner kontrolü ve aşılar olmazsa olmazdır. Sağlıklı tavuklar, verimli tavuklardır. Chapter 5. Yaşlı sporcular gibi tavuklar da yaşlandıkça yavaşlar. Genç ve dinamik bir sürü, maksimum verim için idealdir. Chapter 6. Anneliği kim engellemek ister ki? Kuluçka dönemlerinde tavuklarınıza iyi bakın, onlara alan ve huzur sağlayın. Chapter 7. Bazı tavuklar diğerlerinden daha iyidir. En iyi yumurta üreticilerini seçin ve sürünüzü geliştirmek için onları çiftleştirin. İşte bu kadar. Bu videoda Lohman Brown tavuklarınızdan en iyi şekilde yararlanmak için gereken tüm ipuçlarını öğrendiniz. Artık tavuklarınıza nasıl daha iyi bakacağınızı biliyorsunuz. Unutmayın, tavuklarınıza iyi bakın, onlar da size bolca lezzetli yumurtayla karşılık versinler. Ben Okhan Şendur, izlediğiniz için teşekkürler. Bu bilgilerle çiftliğinizde daha verimli ve mutlu tavuklar yetiştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yeni konular ve daha fazla ipucu için bizi takip etmeye devam edin.